Makpack çift çene vakum makinemizi tanıtacağız. 3 programlı kartlı model. Yandaki sigortayı açıyorum. Ekranın gelmesini bekliyorum. Program ayarları aşağıda yazıyor. Program 1, program 2, program 3. Program 1'den ayarları yapıyorum. Basit bir şekilde set tuşuna bastığım zaman vakum ışığı yanıyor. Vakum saniyesi yazıyor. Vakum saniyesini aşağı yukarı ok tuşlarıyla ayarlayabiliyoruz. Şu an biz bunu 30'a aldık. Set tuşuna bir kez daha bastığım zaman mühürlemeye geçiyor. Mühürleme yapıştırma çenelerinin sıcaklığı 2 saniyede tutuyorum. Tekrar bastığım zaman tahliye. Tahliyeyi standart olarak 3 saniye tutuyorum. Tekrar sete bastığım zaman ayarları kaydediyor. Program 1'de şu an. Kapağı bastırıyorum. Bastırmadan önce maket sucuk tek çenede. Videoyu atölyede çektiğimiz için diğer poşetlerin içine de bez koyduk. Vakum saniyesini ürüne göre değiştirebiliriz. Şu an biz rastgele 30 saniye yaptık ama bu ürünler için 20 saniyede yeterli. İşlem bitince kapak kendi kendine otomatik açılacak. Şu şekilde.